Kafanı sürtmeye başladığın noktada sen bana vur diyorsundur artık. Yani ben bilmiyorum, hani böyle bir kavgada bulunmuş bir insan değilim. Zaten bu tarz videolar yakın videolarım da yapılmadı ama az çok herhalde hayatın içinden geldiğimize göre biliyoruz.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Yani FC Mobile paket açılışı. Şak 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 şak.
Bu bana vur demek değil mi Efecan'ın yaptığı? Ve İsmail'den karşıdan fiziksel bir şiddet gelmiyor.
Burada sadece paket açacağız. İleride ilerleyince daha iyi videolar yapmayı planlıyorum.
Bir kez daha söylüyorum, İsmail Balaban şiddete meyilli bir insan değildir derken bunu kastetmiştim. Kabadır, sınırları aşıyor olabilir, duyarlı veya nazik bir adam olduğunu da düşünmüyorum.
Ama ilk önce paket açılımı video. Bayağı bir şey kastım. Cevher.
Ama şiddete meyilli olmadığını gösterdiğin İsmail'e teşekkür ediyorum ve bu masada haklı çıkardım şu görüntüyle.
Biliyorsunuz ki Totti geldi. Totti. <laughs>
Sonra Ayşe kısmına geleceğim.
Buradan şu Ronaldinho çıkarsa çok iyi.
Şimdi ben ve İsmail tabii daha belki de frenli olması gerekiyor erkek olduğu için.
Onlar hayal de başlayalım. Evet, ilk paketimizi açıyoruz.
Ben bir kadın olarak bu konuda rahat konuşabilirim. Ben de cinsiyet ayrımı hiç yorum, yani cinsiyetçi bir yorum yapmadım ve Survivor'da yapılması taraftarı da değilim.
İlk paketimizden ne çıkıyor bakalım.
Çünkü orayı bir yarışma platformu olarak görüyorum. Naziklik ve medeniyet kurallarının insan olarak ele alınması gerektiğini düşünüyorum.
Arjantin sağ kanat Di Maria çıktı, 101'lik geçmedi.
Yarışmacılar özelinde kadını erkeği benim için orada bir noktada eşit.
Bu bende vardı zaten.
Tabii ki belli bir sınır var ama ses yükseltmek, tartışmaya girmek bunlar çok olası şeyler.
İkincisi hangisinden açalım? He, şundan.
Yaş farkı da aynı şekilde bakın.
Lan 5000 olsaydı şey alıyordu ya.
Normal hayatta 24 yaşında bir kız 37 yaşında bir adama ne diyorsun sen ya da demez.
İki tane açamıyordum ben. Neyse, ben onu şeyle alırım.
Zaten orada belki de abili konuşur.
Evet. İkinci paket açılışımızdan.
Normal hayatta bir yarışma platformunu aynı tutmamız gerekmediği, aynı tutmamamız gerektiğini düşünüyorum.
Oğlum niye walkout gitmedi lan bu?
Dolayısıyla benim bugüne kadar İsmail özelinde de yapılan bazı konularda fazla duyar kasıldığını ve buna karşı olduğunu söyledim hep.
Şimdi takastan uzatmalar şeyi alacağım.
Mesela İsmail sesini yükselttiğinde bir tartışmada ve bir yarışmacıyla tartışma anındaydı. Ayşe ile tartışıyordu evet.
Bunu hemen veriyorum.
Kadın veya erkekten ziyade iki yarışmacının tartışmasıydı o. Ve arkadan şöyle yorum yapmıştım.
Şöyle alalım.
Afyonda bekleyen akbaba gibi cümle çekmek isteyen insanlar var.
Şimdi arkadaşlar uzatmalara gidiyoruz.
Birisi onlardan bir tanesi olmuştu. Bir kadına nasıl böyle bağırıyorsun demişti. Daha dün gece esprisini yaptım Semih'e. Ben de kendimi aynı şekilde düşünüyorum.
Uzatmalarda
Biz de burada dört yorumcu oturuyoruz. Espri olarak Semih'e hatta bak bir kadına bağırdın sen de demiştim.
hadi.
O taraf, karşı tarafta olduğu için. Bu benim için bir espriydi.
Bayağı yani.
Çünkü biz burada yorum yapıyoruz. Benim de sesim yükseliyor.
Şundan açacağım.
Semih'in de sesi yükselebilir. Karşılıklı birbirimize ses yükselttiğimiz zaman iki yorumcunun tartışmasıdır bu.
İnşallah bilet de çıkar.
Şu an yani bir sinkaflı söz kullanılmadığı sürece veya yani etik değerlerin dışında bir kelime kullanımı olmadığı sürece birbirimize ses yükseltmemiz sokakta ses yükseltmeyle aynı şey değil.
Evet, çıktı. Şimdi bunu atıp satacağım mıyım yoksa ben bunu alacağım. Bunu aldım. Zaten bir tane daha açabiliyoruz yani.
Dolayısıyla ben bunu kesinlikle cinsiyetçi fazla duyardan ayırıyorum ki gerçekten duyarlı olmamız gereken konuların altı boşalmasın.
Yani daha güzeldir. Zor olduk ama zaten biz şeyimizi almıştık. Şimdi onları alalım.
En önemli amacım da burada da bu. Bütün kavgalarda Survivor yorumlarını hep bunu gözetiyorum.
Şu kırmızı paketten ve bu şeyi alıyoruz.
Gerçekten duyarlı olmamız gereken kısımlar gerçek hayatın içinde gerçekten mağdur olanların isyanının altını boşaltmamak için duyar kasmamalıyız.
Artık anniversary geçti. Evet, şimdi
Benim bu konudaki fikrim Olarak bu ama şöyle bir konu var.
Girdim
Ayşe nasıl mesela söylüyorum. Normal hayatta 37 yaşında bir adama bağırmaz ama burası yarışma, o da bağırabiliyor.
uzatmalara. Şimdi buradan ya 2000 cevher alacağız ya 90 milyon Mascherano ya 98 107 oyuncu ya 4000'lik şey.
İsmail de Ayşe'ye ama İnsan çok doğru bir yere değindi. Oradaki duymuyoruz tabii ki biz orayı. Ama o kullandığını tahmin ettiğimiz herkesin de aklına gelen kelime, yani çok büyük bir sinkaf olmasa da bir argo, o bir kadına kullanılmaz.
Bakalım, açtım.
Şimdi bu eğer İsmail'in ilk kullanımı olsaydı bence konseyde eşine böyle davranılsa ne hissederdin demeyeceklerdi.
Bence bunu alalım ya. Bu zaten işimize işe yaramayacak.
Ama İsmail'e aynen şunu söylemiştim.
İşimize işe yaramayacak.
Tehlikeli sularda yüzüyorsun. Fren yapması lazım.
Evet, bir tane daha paket açabiliyoruz.
Ağzından çıkana dikkat etmesi lazım çünkü bekliyorlar. Bekliyorlar adamın ağzından bir şey almak için bekliyorlar. İşte o onlara istediğini vermiş oldu ve %100 haklı bir isyanla Ayşe bugün karşımıza çıkıp dedi ki eşine böyle konuşulsa hoşuna gider mi?
Evet, hangi paketten açacağız? Şu paketten.
Gitmez. Tabii ki gitmez. Ama İsmail bu noktada haksız duruma düşmüş oldu.
Bu zor. Hadi walkout'a git.
Bu arada magazin sitelerine ihtiyacımız var.
Walkout. Walkout. Aa, walkout. Vallahi walkout.
İlayda Ayşe'yi takip ediyor gibi gözükmüyor.
Aa, gene aynısını dedi.
Ayşe de İlayda'yı takip ediyor gibi gözükmüyor.
Aynısını vermemiş.
Ayşe'yi de kendisini takipten de çıkarmış olabilir.
Ben pardon. Pardon.
Bu da böyle bir parantez.
Çok pardon.
Şimdilik diyeceklerim bu kadar.
Evet, Hanzade'den son
Bizim magazinimiz sensin Hanzade. Teşekkür ederiz.
Çok pardon.
dakika bilgileri geldi. Buyurun Semih Bey, neler söyleyeceksiniz?
<laughs>
Merakla bekliyoruz.
Evet, 103 gen olduk.
En önemli soru.
Lan 3 Mascherano'muz varmış.
İsmail'in isyanının sebebi ne?
Evet, bu 3 Mascherano'yla bunu basabilirim.
Çok net soru. Bu bir hikaye var.
107.
Sadece ben görüntü benim umurumda değil. Ben bu görüntünün geleceğini zaten düşünüyorum.
Evet, bunları basıp kapatacağım.
Burada da arkadaşlarım bana karşı çıktı. Dün dedim ki ısrarla İsmail düştü, düşürdüler.
İleride daha iyi videolar yapacağım.
İsmail Bey dedi ki nerede düştü, olur mu öyle şey?
İnşallah.
Düşürdüler dedim.
Ve 107 geliyor mu?
Düşürdüler. İsmail hiç bu işleri bilmiyor diyorduk.
Oo, 107 geliyor mu?
Fakat o da kendisine kurulan kumpasın, tezgahın farkına vardı.
Geliyor mu?
İsyanın sebebi bu.
Yes, başarılı. Geldi 107.
İsmail kimlerle tartışıyor?
Bunu şey yapmaya çalışacağım.
Yusuf'la tartışıyor. Ayşe'yle tartışıyor.
Turuncu.
Şimdi onun koltuğuna oturan Efecan'la tartışıyor.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bu isimler zaten hep bir oyun kurma mücadelesi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.